Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni yaptığım şeyleri göstereceğim. Bunu dün yaptım. İki tane de bugün yaptım. Şimdi yaptım. Bu, bunu dün yaptım size söylediğim gibi. Burada çiçek var iki tane. Burada zilimiz var. Burada bulutlar var. İşte burada rengarenk var. Rengarenk bir tane güneşimiz var böyle. Burada böyle paspas var. Size söylemiştim. Bu arada Belgium'a yazıyor. Kapımızı şöyle açıp kapatabiliyoruz. Burası boş durmasın diye pembeye boyadım. Böyle güzel oldu bence. Şimdi ise bir dakika şunu koyayım. Ya. Arkadaşlar şimdi ise size ıı, bunları yaptım. Böyle popçu. Bu saçım yüzünden hiçbir şey görmüyorum. Popcorn yazan bir şey yaptım. Kızımız çıkabiliyor. Ay çıkartamıyorum. Ben bir dakika. Sıkıştı galiba. Oo, çok. Eh, tamam çıktı. Kızımız çıkabiliyor söylediğim gibi böyle. Böyle bir kızımız var. Yeniden koyabiliyoruz. Bir dakika. Ay, koyamıyorum. Kamerayı tutuyorum ya. Burada onun için iki tane mısır yapmıştım. Böyle. Böyle. Mısırlarımız şimdi var. Sonra Diyarbakır. Burada ben şimdi yaptım. İkinci popcorn şeyini yaptım. Bu arada ben bu kıza bayıldım. Bunu ucuzdan yaptım. Şimdi de böyle fosforlu burada paralarımız var.
Burada beş liramız var. Burada yüz var. yüz var. Burada yirmi, burada on var. Burada iki yüz var ve burada da elli var. Böyle paralarımızı gönder cüzdanımıza koyabiliyoruz. Böyle. Neyse arkadaşlar, kısa bir video oldu. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüş görüşürüz.